Nerelisin?
Ben aslen Trabzonluyum. Çaykara'da.
Balıkesir.
Düzceli.
Peki yaşadığın unutamayacağın kötü bir anın var mı?
Rusya'da bir kaza yapmıştım. Onu hiç unutamam. Gemiyle getirmişlerdi beni oradan geri gelirken.
Çok geçmiş olsun.
Bayağı bir kolum bacağım sağım solum kırılmıştı. Onu hiç unutamam yani. Öldüm dediydim ya. Bir sefer de Ağrı Diyadin'de arabanın hava sistemi dondu. Eski araba, ben de sistemi biliyorum. İşte bir yerlerini söküp alkol döktüm açması için. Aşağıdan da söktüm ki buzu gelsin diye. Pürmüzü de yaktım, elime aldım böyle. O boruya tuttum böyle. Buz tutan boruya. O sıcaklık, o buzu atıp peşinden alkolü verince elimde de ateş yanıyor ya. Hem tüpün içi alkol dolu hem borunun içinde alkol dolu. Bir gümledi. <laughs>
Gülerek anlatıyorsun ama.
<laughs> 6 ay beni kimse tanıyamadı. Ne saç kaldı ne bıyık ne hiçbir şey yok. Hiçbir şey. 6 ay yattım hastanede.
Geçmiş.
Yandı her tarafım.
Abi kaza yaptım ben. Arabanın üstünden araba düşürdüm şapkanın üzerinden. Otoçekerde. Ölüm hani diyorlar ya insanın gözünün önünde şeritte geçiyor, geçiyor evet.
Ne düşündün o an?
Abi ne düşündüm? Bir kızım vardı. O zaman daha 4 yaşındaydı. Film şeridi gibi onu göremeyeceğim diye korktum. Araba tabii üzerine düşündü, ters döndü. Vurduk, lastikler üzerine geldi. Yani o an çok kötü. Hani insan diyor ki geçemiyor. Aynı iki koltuğun arasında böyle hem arkaya geçiyorsun hem öne geçiyorsun. Cam açamıyorsun. Açılmıyor. Sıkıştı kaldı. Sonra bir cam patlamıştı. Çıkılma oradan ama işte kızımı göremeyeceğim diye çok o zaman korktum yani. Ölüm yani film şeridi gibi insanın gözünün önünden geçiyor.
Ölümle burun buruna gel.
Yaşıyorsun ya bunu. Yaşadım yani.
Arkadaşlar bu şoförlük mesleğinin yolların en büyük tehlikesi kaza zaten.
Bir tane kimse diyemez ki tek bir tane şoför 35 sene şoförlük yaptı da yatağında huzur içinde öldü diyemez. Şoförlüğün cilvesidir bu. Ya direksiyonda ölürsün, ya yoldan karşıdan karşıya geçerken ölürsün, ya yatağına yatarsın akşam sabah kalkamazsın ölürsün. Bu meslekte normal ölen insan yok yani.
Ya bu yollar bize hiç iyi anı bırakmıyor zaten. Hep kötü anılarla buralarda yaşıyoruz.
Kaza yaptın mı hiç?
Kaza da yaptık, elimizi yüzümüzü de yaktık aynı bu şekilde dolapta. Yani arabamızdan mülteci de çıktı. Bin bir türlü stres, bin bir türlü darbe yiyoruz yani bu yollar.
Peki buradan tır şoförlerine veya bu meslekte yeni olanlara veya yurt dışında yeni çalışacaklara ne tavsiye edersiniz?
Başka bir şey yok.
Takosunu uygulasın, ben o kadar söylüyorum. Bizim tek güvencemiz şu arabanın içerisindeki o küçük kutu. Başka bir hayat garantimiz yok yani. Hiçbir şey yok. Tek o kutu.
Senin tavsiyen abi.
Doğrudur abi. Ben arkadaşa katılıyorum. Yani biz
Bu mesleği seçmek isteyenlere ne diyorsun?
Bekarsa seçebilir.
dikkat etsin. Dikkat etsin abi.
Bekarsa seçebilir.
Dikkatli.
Bekarsa. Ha evliyse aptallık yapar yani. Aptal olur yani. Ben 25 senelik şoförüm, 30 senelik evliyim. Çocuklar 5 tane 4 tane çocuk var. Ne zaman büyüdüler, ne zaman okula başladılar okulu bilmiyorum yani. 2 ay oldu benim evden çıkalı. 60 gündür ben yoldayım. 4. dorseyi yaptık, geri dönüyoruz. Adam arıyor. Kaptan takılmadan gel ha sakın ama kapıda dorse var, geri döneceğim. Adam demiyor ki ya karıyı özledin mi? Çocukları özledin mi? Ananı babanı özledin mi diye soran yok. Dorse var kaptan, geri döneceksin ha.
Gümrükten dorseyi alıp geri gidin.
Geri döneceksin ha diyor sana. Niye?
Eve uğramadan.
Yok abi ne evi ya, ev ne? Oteli bile daha çok sık kullanıyoruz yani. Eve 2 ayda bir 3 ayda bir gidersek çamaşırlar da getirmiyoruz giderken. Karı kızar çünkü. 2 aydır gelmiyor. Niye bunları getirdin? Git nereye getirdin?
Sen şimdi senin kaç çocuk var Taner?
Benim bir tane var. Bir tane kızım var 3 yaşında.
Senin söyleyecek bir şeyin var mı şoför arkadaşlara tavsiye?
Yani arkadaşlar bu yola gelirken iyi düşünsünler, iyi taşınsınlar. Biz bir hata yaptık. Devamı da bu koltuğa oturduğun zaman geliyor zaten. O koltuktan ayıramıyorsunuz kendinizi. Sürekli direksiyon sallamak istiyorsunuz yani. İsteseniz de bırakamıyorsunuz bu mesleği.
Senin adın, isminiz ne?
Durmuş.
Durmuş abi. Bu insanlar bu işi zorunluluktan yapıyor yani. Çünkü Türkiye şartlarında bugün 5 milyar asgari ücretten 3-4 tane çocuğu olan adam bir de evde kirada olduğunu düşün. Nasıl geçinecek? Geçinme şansı yok. Eskiler demiyorum. Eskiler bu işi çekirdekten yetişip babadan öğrenip yapanlar. Ama sonradan gelenler hep mecburiyetten, hep maddi sıkıntıdan. Onun için geliyor buraya. İnan ki başka bu işin sevilecek bir yanı yok.
Keyfinden yapmıyor ki.
Özenilecek bir tarafı yok. Bu iş dünyanın en son yapılacak işidir. Ama şu arabanın tekeri dursun, dünya durur.
Evet.
Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Hep zorunluluktan. 2022 model 2,5 trilyonluk arabayı altına veriyor adam. Yola gönderiyor seni. Polise 10 euro verdim diyor. O nasıl verdin ya? Olur mu öyle şey? Ya 2,5 milyarı güvenip trilyonu veriyorsun. 10 euroya güvenemiyorsun. Ya bu iş bu kadar adi bir iş ya.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim Durmuş abi.
Evet arkadaşlar, yeni muhabbetlerde görüşmek üzere. Efendim şimdilik hoşça kalın.